Bugünkü konumuz Amerika'da bulunan F on sekiz C Early. Aynı şekilde, ee, yanlış hatırlamıyorsam Almanya'da da var. Aynı uçak. Çok ufak tefek farkları var. Önemli değil o kadar. Kendisi on iki nokta yedide hava savaşlarında bulunuyor. Ee, oldukça güzel bir uçak. Hem dogfight açısından hem vurkaç açısından hem uzak mesafeli savaşlar için. altı tane radar güdümlü, iki tane ısı güdümlü füze taşıyabiliyor. Ee, benim bugün size göstereceğim uçak F on sekiz A. Bende bu olmadığı için. Ee, iki tane daha az füze taşıyabiliyor. Yani dört ısı güdümlü, dört radar güdümlü taşıyabiliyor ama siz daha fazla taşıyabileceksiniz. Bunlar s-, semi aktif radar homing, S A R H, yani radarınızın kilitlenmesi lazım. T V S modunda kilitlemeden yani herhangi bir şekilde atamıyorsunuz füzelerinizi ve attığınız sürece de sürekli kit-, kilidi bozmamanız lazım. Ee, F on sekiz A'dan bir farkı I M yedi P füzeleri, diğerkinde F on sekiz A'da I M yedi M füzeleri var. İkinci farkı ise, e, lazer güdümlü mühimmatlarının bulunması. Yani yer hedeflerini vurmak için çok çok daha güzel bir uçak. Aynı şekilde T V güdümlü mühimmatlarımız da var. F on sekiz A'da da var gerçi bu füzeler. Fakat I R güdümlü füzeleri, yani şunları kullanırsanız bunlar çok güzel. Ee, kesinlikle bunları tank savaşları oynuyorsanız öneririm. Ee, hız ol-, hız konusunda maalesef kötü kalan bir uçak. Seviyesine göre MiG yirmi dokuzlar, F on altılar, e, bunların yanında kötü kalıyor. E, radarımız oldukça gelişmiş bir radar seviyesine göre gene de diğer uçaklara nazaran. E, topumuz tam ortada, dogfight için ideal. E, füzeler, aman, motorlarımız maalesef dediğim gibi güçsüz kalıyor. R W'larımız güzel. Balistik bilgisayarlarımız var. E, dönüşümüz oldukça iyi. Buradaki dönüş süresi gö- gösteriyor. Hızımız kötü. Dediğim gibi. İrtifamız da kötü çünkü motorlarımız güçsüz kalıyor. Hızlanmamız iyi. Dogfight konusunda oldukça iyi bir uçak. Burada da bir sürü, e, diğer kaplamaları var. Kendiniz de kaplama indirebilirsiniz tabii ki. Burada da benim indirdiğim bir kaplama vardı. Mesela Top Gun Maverick'in kaplaması. Lazer güdümlü bombaların da kullanımını anlatacağım. Ee, burada G N S, burada genel lazer güdümlü bombalar var.
Maalesef ama bu podu taşıyorsanız, yani T V güdümlü bir mühimmat, mühimmat değil de ya da yani şunu. Gerçi bunlarda da size podu almanızı öneririm. Bu podu alıyorsanız bir tane şu ısı güd-, yani bu radar güdümlü füzenizi şuradan kullanamayacaksınız gördüğünüz gibi. Diğer tarafta gene oluyor. Ama maalesef buradaki podu kullanamıyorsunuz. Benim favorim budur. Size de bunu öneririm. Ekstra yanına iki tane ısı güdümlü almanızı önermem. Çünkü ısı güdümler artık çok fazla flare'a sapıyor. Yani dediğim gibi size tavsiyem direkt, hatta direkt bunu almanız. yirmi beş dakika yakıtla ya da yirmi dakika yakıtla bunu almanız drop tankla. Simülasyon ya da büyük maplerde tabii ki otuz altı dakika yani maksimum yakıt alabilirsiniz. Oldukça güzel bir uçak. Başka neyini gösterebilirim? Zırhımız yok. Artık yeni uçakların neredeyse hiçbirinde yok. Böyle. Geçelim oyuna. Evet, ben dediğim gibi daha az radar güdümlü füze taşıyabildiğim için dört tane radar güdümlü, iki tane ısı güdümlüyle girdim. Her şeyimiz aynıdır. Search P D kullanmanızı öneririm. Şurada yazdığı üzere. Bunu değiştirebilirsiniz. T V S kilitlenmeden kilitlemeyi yapar. Ee, daha çok büyük haritalar veya simülasyon mapleri için ideal. H D N yazıyorsa kafadan vurmak içindir. H M D yazıyorsa da kafanıza bağlıdır. Yani şöyle, bunda olmadığı için böyle baktığınız yere kilitler radarınızı da. G M T I yazıyorsa ise kendisi deniz ve kara hedefleri içindir. Ben dediğim gibi Search P D kullanmanızı öneriyorum. Ee, böyle arama şeklini değiştirebilirsiniz. Böyle arama modunu değiştirebilirsiniz. Arama mesafesini değiştirebilirsiniz. Böyle küçük kare yaparsınız. Bunun arama şeklini değiştirirsiniz de böyle dogfight için ideal şeyler yapabilirsiniz. Hemen göstereyim onu da. Radar. Buradan arama şeklini değiştirebilirsiniz. O küçük kareyi yapabilirsiniz. Arama modunu değiştirebilirsiniz. Arama mesafesini değiştirebilirsiniz. Bunu da radarla uçağı gördüğünüzde kilitleyebilirsiniz. Bu da radarın sağa sola hareket etmesi için. Onu da göstereyim. Böyle radarınız sağa sola hareket eder. Yukarı aşağı hareket eder. İkinci silahları da değiştirerek yaparsanız silah yazdığınızda şuradan ikinci silahları değiştir. Bunu da yaptığınızda radar mı ısı güdümlü mü siz seçersiniz ya da bomba mı, artık ne aldıysanız. Üste alabiliyorsunuz ee, F on sekiz C Early ile. Yanlış hatırlamıyorsam napalm bombalarını alırsanız üç tane üst alabiliyorsunuz ama mantıksız çünkü radar güdümlü sadece iki tane alabiliyorsunuz. Benim tavsiyem ee, bir üstlük bomba alın.
Napalm bombaları almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü en az yer kaplayarak en çok üs alabilen onlar. Fakat simülasyon mapleri için normal bomba alabilirsiniz daha uzaktan bırakmak istiyorsanız. Çünkü ee, napalm bombaları çok fazla uzağa gitmiyor. Evet, önümüzde bir uçak. Gördüğünüz gibi MiG yirmi üç bizden uzaklaşıyor. Dağın arkasına girecek. Gördüğünüz gibi biz ona füze atsaydık şu anda vurmayacaktı. Şurada Mirage var. Tabii ki bunların hangi füzenin nereden vuracağını siz zaten öğrenirsiniz. Bu yavaş yavaş tecrübeyle gelişen bir şey. Çok hızlı uzaklaşmıyor da kitleyemedim. Nedense kilitlenmedi doğru düzgün. Evet, bakın doğru düzgün kilitlenmiyor. Şu anda kilitlendi ama yere çok yakın uçak. MiG yirmi üç. Atsam radarı işe yarayamaz. Sağdan gelen uçağımız, düşmanımız şu anlık yok. Şuradaki Mirage'e değil de sana yapıştırabilirim. Evet, şu anda çok güzel gidiyor füzemiz. Güzel gitti. Vurdu. Ay, Mirage arkamıza gitti. Yo, tepemizde adam var. Yo, Mirage arkamıza geçmiş. Ben dağın arkasına ineceğim. F yüz on bir var. F yüz on bir daha garanti kill de tabii ki MiG yirmi üç tercih ederim. Çünkü MiG yirmi üçte daha uzun menzilli radar güdümlü füzelerimiz var. Çok alçalmazsa o da izle. Çok güzel. Mirage'i göremedim. Mirage'den korkuyorum çünkü dediğim gibi füze, onun ısı güdümlü füzeleri oldukça iyi. on üç dakika yakıtımız kalmış. Şurada ne kadar uzak? Mantıksız. Aha, Mirage buradaymış. Selamun aleyküm. Şöyle bir dogfight modunuzu aldık. Çok yükseldik. Başkaları geldi. Manevra modu dediğim gibi bazen iş yapıyor. Ama bazen alçalmamız lazım. Muhtemelen öleceğiz.
Mirage de kovalamaya geliyor. Üstümüzde de MiG yirmi üç var. Bakmanız lazım. Bakmazsanız öldürürler. Şöyle değişik değişik hareketler yaparsanız da bunları alabilirsiniz. Çok yakından attım. Biliyorum. Be- belki. Allah. Evet, hasarımızı düzgün aldık. Ee, kendisini radar güdümünü atabilirim. Son bir kill. Ee, selamımız okunacak. MiG yirmi üç. Ben mal değilim. Ben premium'da değilim. Ee, MiG yirmi bir güzel uçaktır. MiG yirmi bir önermiyorum kimseye kafalama girmesini. Çekemedik. Uçağı çekemiyoruz ya. Uzun süredir F on sekiz oynamadım. Evet. Tornadomuz Skyflash'ını attı. Maalesef bu kadar. iki kill. Yapabileceğimiz başka bir şey yoktu. Çok fazla insanla beraber savaştık. Çünkü bizim takım maalesef premium. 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 Yani bunlara bakarsanız zaten kendisi on üç seviye. Kendisi yirmi üç seviye. Bu iyiymiş ama nedense kill alamamış. Mesela bu da iyidir. Premiumlara bakalım. Kendisi kill almış çünkü yetenekli oyuncu belli. Bakın yeni. Yeni oyuncular böyle denk geldikçe hiçbir şey yapamıyorsunuz maalesef. Mesela F yüz on bir F hiçbir üs alamamış, hiç kimseyi alamamış uçak olarak. Böyle. O yüzden kaybettik. Çok fazla insanla çatışmaya girmek zorunda kaldık. Bu yüzden maalesef öldük. Benim premium hesabım var fakat araç premium değil. iki kill kaybettiğimiz için dört bin iki yüz puan gelmiş. Sizin premium hesabınız bitmeden, e, şuradaki ve aracınız premium olduğu için bunun yaklaşık iki katını kazanacaksınız. Aynı şekilde gü-, e, gümüş aslanın da iki katını kazanacaksınız. E, yo pardon, bir uçak düşürmüş, düşürmüşüz. Yani kısacası normal sekiz bin bir uçak.
Ee, sekiz dakika. Daha hızlı ölürseniz daha az puan verir. Daha uzun süre yaşarsanız daha çok puan verir. sekiz bin normal, oldukça yeterli. Bütün Amerika'yı bununla kasabilirsiniz. Kendisi güzel bir uçaktır. Tavsiye ediyorum. Fakat flight model dediğimiz, e, yani uçağın modellemesi dönüşlerde çok fazla hız kaybediyor. E, bir F on altı ya da bir F beş değil. Daha çok neye benzetebilirim? F dörtlere benzetebilirim. E, kanat yüzey alanı çok büyük olduğu için, çünkü bunlar deniz, deniz kuvvetlerinin uçağı, Navy'nin uçağı. Dönüşlerde çok çok daha fazla, e, hız kaybedersiniz. O yüzden daha uzun süreli dogfight'ler için F on altı daha idealdir. Ama F on altıda daha az füze taşıyor maalesef oyunda. O yüzden size tavsiyem yani F on sekiz C Early alınabilir. F yirmi de çok güzel bir, e, alternatiftir kendisi de. Fakat iki tane radar, iki tane ısı güdümü taşıyabilir. Yani kısacası F on sekiz size tavsiye ederim. Oynamayı biliyorsanız, başka bir ülkeden geçtiyseniz F dört S de çok öneririm. F dört S'in de çünkü radarı oldukça iyidir. Fakat oynamayı bilmiyorsanız F on sekiz C Early alınabilecek bir uçak. F beş C şu anda şu seviyede maalesef füzelerimiz çok kötü. E, füzesiz gibi, füzeler bonus gibi, yani füzelerle kill alırsanız şans. F dört S çok fazla taşıyabiliyor füze, radar güdümlü. altı tane taşıyabiliyor ya da beş tane radar, iki tane ısı güdümlü ya da dört tane radar, dört tane ısı güdümlü taşıyabiliyor. O yüzden radarını düzgün ayarlarsanız bu uçakta çok, e, zevk veren, çok daha hızlı kastıran bir uçak olur. Oynamayı biliyorsanız F dört, oynamayı bilmiyorsanız F on sekiz öneririm. Ama tabii ki bu sizin kararınız. Benden bu kadar.